Olağanüstü fedakarlıklarınızla en iyi örneğimizsiniz.
Sizlere minnettarız.
Bizler de nöbetimizi evimizde tutuyoruz.
Sayenizde bugünleri de atlatacağız.
Kıymetli hocalarımız, bu zor günlerde göstermiş olduğunuz özveri ve fedakarlık derslerini asla unutmayacağız.
Bizlere neden bu mesleği seçtiğimizi hatırlattığınız için teşekkür ederiz.
Yanınızda olmak için sabırsızlanıyoruz.
Hekimliğin kutsallığını gösterdiniz herkese.
Sizler gibi olabilmek için elimizden geleni yapacağız.
Tüm Türkiye sizi alkışlıyor.
Türkiye sizinle.
Sağlıcakla kalın.
Sizi çok özledik.
Kolay gelsin hocam.
İnanıyoruz. Sayenizde bugünleri de atlatacağız.
Tüm kalbimiz sizinle.
Sizi örnek alıyoruz.
Bizim için çalışan bütün hocalarımız, sizi çok seviyoruz ve her zaman yanınızdayız.